Evet, herkese merhaba. Dualtron'un yeni ürünü Dualtron Thunder 3. Bugün bizlerle birlikte. Ben tabii videoyu bekleyemedim. Kutuyu gördüğünüz gibi açtım. Biraz detaylı inceleyeceğiz birazdan. Thunder 3 gerçekten beklenen bir efsaneydi. Dualtron'un yaptığı birçok iyileştirmeler var bu konuda. Birazdan detaylı videoda göreceğiz. Şöyle hızlıca isterseniz açalım. Bir Dualtron klasiği, özellikle şarj aleti 83 volt 1.4 amper. Yani tek şarj aletiyle bu cihazı doldurmanız zaten çok mümkün değil. Standart olarak ayrı anahtar takımı çıkıyor. Kabloları, şarj aleti. Onun haricinde iki tane basitleştirilmiş bir kılavuz sistemi koymuşlar. Bence daha pratik ve daha janjanlı olmuş açıkçası. Birisi kullanım kılavuzu, ürün teknik bilgileri yazıyor. Diğeri de ekran kurulum ve ekran üzerindeki yani ürünle ilgili detaylı kılavuzu okumayanlar için özellikle bu tarafı okumanız gerekiyor. Çünkü önemli bilgiler var içinde. İşte şarj nasıl yapılır, ekran nasıl kurulur tarzında. Şöyle hızlıca kuruluma geçelim. Zaten biliyorsunuz ürünün kurulumunda çok fazla bir şey yok. Sadece bakalım 51 kiloyu içinden çıkartabilecek miyiz? Ben tabi biliyorsunuz Thunder 1, Thunder 2, Thunder 3, bakalım Thunder nereye kadar gidecek. Koyu bir Thunder'cı olduğum için bu ağırlıklara biraz alışırım diye düşünüyorum. Ama göreceğiz. Evet, benim için çok fazla sıkıntı değil. Şöyle. Kollarımızı kuralım.
Evet, Thunder 3'te yapılan güzel iyileştirmeler var. Bunlardan şimdi kısaca bahsedelim. Sonrasında detay videolara geçmiş oluruz. Videonun devamında. Öncelikle biliyorsunuz EY4 ekran eski model ürünleri de upgrade edilebiliyor. Bu üründe standart olarak geliyor. EY4 ile birlikte tabii su geçirmezlik oranını Dualtron büyük oranda çözmüş durumda. Gaz pedalları artık su almıyor. Burada güzel bir şey var. Biliyorsunuz Thunder 2 ve Storm Limit'te double click olayı vardı. Turbo Boost için. Burada özellikle bir turbo butonu eklemişler. Bunu gerçekten kullanmayı heyecanla bekliyorum. Bugün mutlaka kullanacağım. Frenler yine nut ama 4 pistonlu hale gelmiş. Bu çok daha güven verici. Ki eski fren sistemi bile bana göre uygun balata kullandığınızda ABS kullanmadan bile çok daha verimli olduğunu düşünüyorum. 4 pistonlu da merak ettim söyleyeyim. Onun haricinde şu sol taraftaki buton takımında bir değişiklik var. Tabii Eco Turbo diğer tarafa Turbo Boost ekledikleri için, turboyu diğer tarafa ekledikleri için. Bu arada turbo butonu basılarak bırakılan bir buton değil. Korna butonu gibi, yani bastığınız sürece turbo yapıyor. Bıraktığınızda tekrar turboyu kesiyor. Sol tarafta kumanda panelinde de Eco Turbo yazan yerde şu şekilde göstereyim. Işıkları bağlamışlar. Gidon ışıklarını. Ayrıca ön farları açmak için ayrı bir yeri var. Dörtlüler bu arada sadece arkada vardı. Şu an artık sinyalizasyon ön tarafa da eklenmiş. Bu güzel. Yine çok güçlü bir kornası var. Hemen gözümün önünde şunu da göstereyim. Aslında Dualtron bir miktar sanki plaka sistemine hazırlanıyor gibi. Plaka koymaya sanki bir yer hazırlamışlar gibi. Bir de Thunder'ların kronik sorunlarından bir tanesi su atma sıkıntısı. Evet, çok görsel güzel çamurlukları vardı ama su atma sıkıntısı. Çamurlu biraz daha büyütüp daha et kalınlığı daha tok hale getirmişler ve çok daha sağlam bir parça. Tabii servis anlamında da takma sökme anlamında çamurluk mesela önceden amortisör kollarının içinden yapılıyordu. Tekerleği falan indirmeniz gerekiyordu ya da ufak alyanlarla uğraşmanız gerekiyordu. Şu an artık Eagle Pro sistemindeki gibi dıştan bağlanabiliyor. Burada takozlar yine güzel plastik korumalar yapmışlar. Bu hoşuma gitti benim. Onun haricinde damper standart demiştik. Damper braketleri çok şık olmuş bence. Üstüne tabii ışık olduğu için ışık tutamak borusu eklenmiş.
Ben açıkçası en çok merak ettiğim şey maksimumuz. <laughs> Onu da deneyeceğiz. Ama bana ciddi anlamda güven veren bir yapısı var. Bu da gidon sistemi. Gidon sistemi önceden biliyorsunuz yuvarlaktı. Şu an kare hale gelmiş. Şöyle göstereyim. Bu tarafta şu an göremiyorsunuz ama bir tane pin var. Onu yukarı doğru çekip açıyorsunuz. Gidon yine açılmıyor. Şurada sağda ve solda pinler var. Onlara bastıktan sonra açılıp katlayabiliyorsunuz. Evet, burada da yine güzel bir şey daha yapmışlar. Eskiden Thunder 2'ler buraya katlanıyordu. Thunder 3 için burada kitle mekanizması yerini değiştirmişler. Evet, bu aslında çok güzel olmuş. Thunder 2'ler çünkü direksiyona katladığınızda ayakları çiziyordu. Hemen bir denemiş olalım. Evet, artık arka kanadınızı çizmeden, spoilerınızı çizmeden gidonunu katlayabiliyorsunuz. Bu da bence muazzam şekilde güzel. Evet, ürünün aslında bahsettiğimiz birkaç noktası daha var. Birincisi motor gücü. 10.080 watt olan, yani 10 kW'lık motor 10.8 kW, 10.800 Watt'a yükselmiş durumda. Batarya yine aynı. 72 volt 40 amper LG batarya kullanılmış bu üründe de. Dediğim gibi ciddi makyajlanmış, motor gücü arttırmış, teknolojik olarak, su dayanımı olarak daha geliştirilmiş, ekstra eksiklikler, gidon yapısı, ışıklandırma, birçok şey çözülmüş durumda. Yani Thunder 3'ten dahası ne olabilir diye insan düşünmeden edemiyor. Şimdi ürünümüzü tekrar kaldıralım. Bu şekilde basit bir katlama yöntemi de mevcut. Evet. Ürünün şimdi detay videolarına geçebiliriz.